Merhaba arkadaşlar. Bugün hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Önceden hazırladığım kağıtları şu an yapacağız. İlk önce bunu boyamak istiyorum. Ee, şu sarı renk boyanacak. Şu maviye. Şu da yeşile boyanacak arkadaşlar. Şimdi bu çok güzel diyor. Yeşil olması lazım burada. Evet arkadaşlar. Şimdi önünü boyayacağım. Şunu şöyle boyadım. Şurayı sarı boyayacağım. Komple yerini de mavi boyayacağım. Şöyle mavi olacak. Yanakları da pembe olacak. Kalem tıraşla. Şuradan turuncu. Silginin kabını da mavi boyayacağım. Ve şu, şuna geçti sıra. Renkli renkli boyayacağım bunu. Evet. Tamam, bu hazır oldu. Şimdi e, şuna geçti sıra. Bunu koyalım. Birazcık masa dağınık olabilir. Şunu boyadım. Şu arkasında.
Mavi. Şu mor olsun. Dış kapı. Şöyle. Tamam. Bu oldu. Şurada şöyle koyalım. Şimdi eşyalar geçti sıra. Pembe olsun şurası. Silgi kısmı mavi olsun. Silgi. Şurası da pembe. Silgi. Şurada mavi. Şu maviyle şurayı boyayacağım. Yapıştırıcı. Şöyle yapacağım. Makas da böyle. Bunu da hallettik. Şimdi bu ne derseniz şu paketteki şurayı kapatma yeri. Evet, şimdi bunu hiç boyamayacağız. Şimdi önlü arkalı bir tane defterimiz. Şu kalp. Şimdi arkadaşlar bantlama sırasında. Şunun etrafını bantlayacağız. Şunu şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bantlamasına geldim. Şimdi boyutuna göre ayarladım. Şöyle Evet, yapıştırdım. Şu fazlalık yerleri kesiyorum. Kesilebilirse çok güzel olacak arkadaşlar. Şurayı kestim. Şurayı kestim. Tamam. Şimdi şurası. Şöyle önce yapıştırdım. Evet. Oldu. Şimdi burasını boşluk bırakıyorum ki içini doldur. Şimdi bunu önlü arkalı yapıştıracağız. Çünkü arkasında da bir tane var. Zaten. Şöyle. Arkadaşlar yapıştırdım. Şimdi şöyle şöyle kaplayacağım. Şimdi ilk şeyimiz hazır. Ee, bunu bantlamayacağım arkadaşlar. Bantlamadan şöyle keseceğim. Umarım tam olur. Yani oldu gibi. Şurası birazcık görünüyor arkadaşlar. Onun için de bunu ama ilk önce şöyle. Şöyle bağlayacağım.
Bu birazcık görünüyor ama olsun. Umarım görmezler. Yani görmeyin. Görmem. Şimdi içini doldurma kısmında. Evet arkadaşlar, attım içine. Ben bunları hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bunları yaptım. Ve geldim. Şimdi bunların hepsini buraya koyuyoruz. Masayı topladım. Ve şurayı bağladım. Ve oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.